Merhabalar, 14. testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Bir futbol sahasında bulunan ışık kaynakları şekilde bize gösterilmiş. Bu ışık kaynaklarından çıkan ışık ışınlarının izlediği yol aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakın ışık kaynağından çıkan ışık ışınları her yönde ve doğrusal şekilde hareket edecek. Bak burada dalgalanmış götür. Burada bir yere doğru sapmış götür. Bak her yönde ve doğrusal bir şekilde hareket ediyor. Doğru. Burada dikkat ederseniz ışık kaynağına geri dönüyor. Götür. Bir öğrenci plastik kabın içine bir miktar su dolduruyor. Su dolu kabın masanın üstüne konulması durumunda suyun durgunlaşması bekleniyor. Ve sırasıyla aşağıdaki işlemleri gerçekleştiriyor. Hemen bakalım, durgun suda oluşan görüntüsüne bakmış. Kabın kenarına birkaç defa vuruyor ve sudaki görüntüsüne bakıyor. Yani bir durgun sudaki görüntüsünü inceliyor, bir de dalgalı sudaki görüntüyü inceliyor. Burada durgun suda net bir görüntü, dalgalı olan suda ise bulanık bir görüntü elde edecek. Bu etkinlikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Durgun su pürüzsüz bir yüzeye sahip olduğu için düzgün yansıma gerçekleştirir diyor. Doğru. Öğrencinin durgun suda net bir görüntüsü oluşmuştur. Evet, az önce de zaten bunu ifade ettik. Doğru. Dalgalı suda ışık ışınları dağınık yansımaya uğrar. Doğru. Bu durumda da görüntü bulanık olur. Dalgalı suda oluşan görüntü parlak metal üzerinde oluşan görüntüye benzerdir diyor. Hayır, bakın parlak metal düz bir yüzeydir. Yani orada düzgün yansıma olur. Dalgalı suda dağınık yansıma olur. Yanlış. Bir öğrenci mum ve tahta yüzeyi delip tahtanın üzerine yerleştirdiği farklı renklerdeki pipetleri kullanarak aşağıdaki düzeneği hazırlıyormuş. Buna göre mumdan çıkan ışınlar hangi pipetlerin içerisinden geçerek perde yüzeyine ulaşır diyor. Bakın ışık doğrusal bir şekilde yayılacak. Dolayısıyla burada ışık kaynağından çıktı şöyle gider. Perdeye gitmez. Çıktı bak perdeye gitti. Çıktı perdeye gitti. O zaman 2 ve 3. Işık kaynağı aynı kalınlık ve uzunluktaki çubuk makarnalar kullanılarak aşağıdaki etkinlik hazırlanmış. Bu etkinlikle özelliklerinden hangileri açıklanabilir diye bana soruyor. Işık doğrusal bir yol izleyerek yayılır. Evet, bakın buradan bunu görebiliriz biz, doğru. Işık ışınları her yönde yayılır. Bakın makarnaları biz her yöne yerleştirmişiz. Dolayısıyla ışık ışınlarının her yönde yayıldığını ben buradan açıklayabilirim. Doğru.
Işık kaynağının büyüklüğü ışığın yayılma şeklini etkiler diyor. Bakın burada büyüklükleri birbirinden farklı iki ışık kaynağı kullanmamışız. Dolayısıyla hem kullansak bile buradaki ışığın yayılma şekli değişmez. Zaten ışık kaynağı küçük de olsa büyük de olsa ışık ışınları her yönde ve doğrusal bir şekilde yayılacak. Bunu götürdüm. B şıkkı. Bir öğrenci çalışma masasında bulunan 4 farklı eşyaya el fenerinin ışığını açarak şekildeki gibi tutuyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yansıyan ışınlar yanlış çizilmiştir diyor. Ne oluyor? Işık ışınları cisme çarpıyor, cisimden yansıyor, gözümüze geliyor ve biz o cismi bu şekilde görebiliyoruz. Ekrana geldi, doğru, düzgün yansıma çünkü yüzeyi düzgün. Kumaş kalemliğe geldi, düzgün yansımaya uğramış. Şimdi kumaş kalemliğin, yani buradaki kalem kutusunun yüzeyi düzgün değil, pürüzlü. Dolayısıyla burada dağınık yansıma olması gerekiyordu. Kalsın bir kenarda. Islak mendile gelmiş, bak paralel gelen ışık ışınları paralel yansımamışlar. Dolayısıyla burada dağınık yansıma var, doğru. Ayna üzerine paralel gelenler paralel yansımış, doğru. Işık kaynağı olmayan cisimleri yüzeylerinden yansıyan ışınların gözümüze ulaşmasıyla görebiliriz. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez diye bana soruyor. Bir cisimden gözümüze ışık ulaşmaması halinde o cismi göremeyebiliriz. Doğru. Pürüzlü yüzeylerden gözümüze daha az ışık gelmesi sonucunda bu cisimleri biz mat görürüz. Bu da doğru. Düzgün yüzeyli cisimlerden gözümüze fazla ışık gelmesi sonucunda bu cisimleri parlak görürüz. Bu da doğru. Düzgün yansımada parlak, dağınık yansımada mat. Düzgün yansımada net görüntü, dağınık yansımada bulanık görüntü elde ederiz. Doğru. Pürüzlü ve dalgalı yüzeylerden yansıyan ışık ışınları eğrisel bir yol izler diyor. Hayır. Bakın yüzey pürüzlü de olsa, düzgün de olsa ışık ışınları daima doğrusal olarak yayılır. Yanlış. Aşağıda düzgün ve buruşuk alüminyum folyoya gelen ışınların yansımaları bize gösterilmiş. Verilen yansıma olaylarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Düzgün alüminyum folyoya paralel göndermişiz ışık ışınlarını, paralel yansımış. Düzgün yansımayı doğru göstermiş. Burada paralel gönderdiklerimiz dağınık bir şekilde yansımış. Bu da dağınık yansıma, doğru. Bakalım. Gelme ve yansıma açıları her iki yüzeyde de birbirine eşittir diyor. Hayır. Bakın burada gelme ve yansıma açıları iki yüzey için birbirine eşit diyemem. Çünkü birinde paralel yansıyorsun, birinde dağınık yansıyorsun. Şöyle deseydi doğru kabul ederdim. Düzgün yansımaya uğrayan alüminyum folyoya gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir deseydi bu doğruydu. Ama burada iki ortamı kıyaslıyorsun. İki ortamda gelme ve yansıma açıları aynı değildir. Gitti. A şıkkından bunu eledim.
Yansıma kuralları sadece düzgün yansıma için geçerlidir. Hayır, düzgün yansımada da dağınık yansımada da gelme açısı daima yansıma açısına eşittir. Buruşuk alüminyum folyo üzerine yüzeyin normali çizilemez. Hayır, çizebilirsin. Gitti. Düzgün alüminyum folyo daha fazla ışığı yansımasını sağlar diyor. Evet, bu sayede de görüntüyü parlak görüyorsun, daha net görüyorsun. Şekilde düz aynadaki bir lazer ışığının aynadan yansıdıktan sonra izlediği yol bize gösterilmiş. Bu şekle göre hangileri söylenemez diye bana soruyor. Bakalım hemen. Lazer iki yönünde hareket ettirilirse ışık B gibi yansıyabilir. Hemen iki yönünde şöyle kaldırdım. Bakın iki yönünde böyle kaldırırsam ben eğer gelme açısı azaldığı için yansıma açısı da azalacak. Yani A gibi olması gerekiyor. Lazeri bir yönünde hareket ettirirse şöyle gönderiyorum. Dolayısıyla bakın gelme açısı arttığı için yansıma açısı da artacak. B gibi olması gerekiyor. Bu da yanlış. Gelme açısı lazer iki yönünde hareket ettiğinde artar. Ne yapıyoruz? Yani şöyle yapıyoruz. Bak böyle yaptığımızda normalle yaptığı açı azalıyor. Bir yönünde ise azalır demiş. Hayır, bir yönünde de artıyor. O zaman burada 3 ifade de yanlış. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki testin video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.